Gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı, Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın yerine Şahap Kavcıoğlu'nun getirilmesinin ardından döviz kurlarında meydana gelen sert dalgalanmaya ilişkin dikkat çeken ifadeler kullandı. Kütahyalı, "Berat Albayrak'ın muhteşem ve kuvvetli dönüşüne hazır olun" ifadelerini kullandı. Türk lirasının gece saatlerinde dolar karşısında %15'e varan değer kaybının ardından Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalında olayı değerlendiren gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı, çarşamba günü AK Parti kongresinde Berat Albayrak'ın muhteşem dönüş yapacağını iddia etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, toplam 875 baz puan faiz artışına giden Naci Ağbal'ı Merkez Bankası Başkanlığı görevinden alırken yerine Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu'yu atamıştı. Görevden alma ve atama Cumhurbaşkanlığı kararı ile gerçekleşmişti. Cumartesi günü resmi gazetede yayımlanan karar, TCMB'nin politika faizini beklentilerin üzerinde artışla %19'a çıkarmasından 2 gün sonra geldi.